Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün Gündem Teknoloji'de Endüstri 4.0 teknolojileri üretimi nasıl şekillendiriyor? Bir yanda artan enerji, lojistik, ham madde maliyetleri karşısında imalat sanayinde sektör temsilcileri bu dönüşümün neresinde? Bu yöndeki destekler nasıl olmalı? Yurt dışındaki modeller nedir? Tüm bunları konuşacağız. Stüdyomuzda Armatör Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Turhan. Gökhan Bey hoş geldiniz diyorum. Ve diğer bir uçta da PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün bizlerle beraber olacak. Öncelikle Selçuk Bey size de hoş geldiniz diyerek hemen başlamak istiyorum. İmalat sanayine baktığımızda Türk İmalat Sanayi 4.0 dönüşümün neresinde?
Hoş bulduk Hande Hanım. Peki, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Türk imalat sanayi 4, Endüstri 4.0'ın neresinde? Açıkçası şunu söyleyeyim. Aslında burada dünyadaki robotlaşmada mevcut duruma bir bakacak olursak bu bizim pozisyonumuza da işaret edecektir sanırım. 2020 yılında dünyada toplam 384 bin endüstriyel robot kullanıma dahil olmuş ve bunun da yaklaşık 19 bin tanesi, yani yaklaşık %5'i plastik ve kimya sanayinde değerlendirilmiş. Bu yönüyle bakacak olursanız otomotiv, elektrik, elektronik sektörü ve metal makine sektöründen sonra robotların en yoğun kullanıldığı sektör plastik ve kimya sanayi diyebiliriz. Fakat tabii burada Türkiye dünyada robotlaşmada, Endüstri 4.0 dijitalleşmede dünyada nerede? Maalesef burada biraz geri sıralardayız. Daha gidecek çok yolumuz var. Şunu söyleyebilirim ki 291 bin robotun, toplam robotun %76'sı dünyadaki 5 büyük sanayileşmiş ülkede kurulmuş durumda. Bunlar da Çin, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore ve Almanya. Birinci sırada ise robotlaşmada her 10 bin çalışana düşen robotlaşmada Güney Kore gelmekte. 932 robotla. Türkiye bu noktada nerede diye bakacak olursak maalesef belirttiğim gibi çok geri sıralarda kalıyor ki 50'nin de altında rakamlar. Bu noktada tabii hangi endüstrilerde faaliyet gösterdiğimizin de önemi büyük. Robotlaşmanın belirttiğim gibi en yoğun kullanıldığı alan otomotiv sektörü diyebiliriz. Bu noktada da bu bahsettiğim ülkeler dünyadaki öncü ülkeler.
Peki Selçuk Bey şunu da sormak istiyorum. Özellikle Endüstri 4.0 dönüşüm orta ve uzun vadede neleri değiştirecek?
Aslında oraya kısa, orta, uzun vade diye ayırabiliriz buradan. Dönüşüm nasıl olacak? Belki kısa vadede elde edilecek şöyle sonuçlar çıkacak. Çok hoşuna da gitmeyen, insanın hoşuna gitmeyen sonuçlar bunlar. İşsizlikte bir artışa neden olacak. Bu noktada 2017 yılında yapılan bir çalışma var Hande Hanım. Burada toplam istihdamın %47'sinin dijitalleşmeye bağlı olarak risk altında olduğunu gösteriyor. Tabii bu kısa vadeli bir düşüş daha sonra ortaya yeni çıkacak iş kolları olacak. Bu da çok gündemde. Daha bugün adı koyulmamış iş kolları da hayatımıza girecek. Bu da orta uzun vadede iş gücü kaybının yine geçmiş endüstri devrimlerinde olduğu gibi normale geleceğini ifade ediyor diyebilirim. Buna örnek verecek olursak geleneksel bir araç üretimi ortalama 6.2 saat sürerken elektrikli araçların üretimi ki günümüzde artık konvansiyonel motorların yerini alıyor, motorlu araçların 6.2'ye karşılık 3.7 saat gibi bir süre almakta. Tabii burada teknolojik devrimin de çok büyük katkısı var. Bu neye sebebiyet verecek? Daha kısa zamanda elde edilen aracın veya endüstrideki elde edilen emtianın neticesinde daha az iş gücüne ihtiyaç duyulmuş olacak. Ama otomotiv tarafından, yine otomotiv sektöründen bakacak olursak şunu da söyleyebiliriz ki tabii elektrikli araçların farklı konularda da ihtiyaçları olacak. Bunlardan bir tanesi de batarya konusu. Bu tarafta da ciddi istihdam yaratacak sektörde işletmelere ihtiyaç olacak. Buna ilave olarak artan verimlilik tabii çok önemli. Kısa vadede Endüstri 4.0'ın etkileri arasında değerlendirebiliriz. Çalışan başına üretim robot kullanıma bağlı olarak üretim adetleri, değerleri artacak. Bunu belirttiğim gibi en iyi otomotivde göreceğiz. Bunun yanında yine sermayenin önemi ben çok öne çıkacağını düşünüyorum. Robotlaşma ve dijitalleşmede. Üretimin temel faktörleri malumunuz doğal kaynaklar, sermaye, emek ve girişimci. Bu noktada bu yatırımları gerçekleştirmek için sermaye faktörü bence kısa vadede çok önem arz edecek, öne çıkacak konuların başında geliyor. Uzun vadeli sonuçlarına da bakacak olursak iş gücü pazarında bir dönüşüm gerçekleşecek. Daha fazla iş gücü pazarında daha fazla polarize olacak. Yani istihdam piyasası kalifiye üst düzey nitelikli personelle vasıfsız personel arasında paylaşılacak ve dolayısıyla orta düzeyde mavi yaka dediğimiz personele olan ihtiyaç azalacak. Burada da aslında dünyada hükümetlerin önünde büyük bir Bu gündem olacak, çözülmesi gereken bir sorun gibi gözüküyor. Yeni iş alanlarının oluşmasına kesinlikle neden olacak Endüstri 4.0'daki dönüşüm. Daha önceki sanayi dönüşümlerinde olduğu gibi bu dönüşümde de eski iş kollarının bir kısmı ortadan kalkacağından bahsettik. Çok sayıda yeni iş kolunun da hayatımıza girmesi ve o alanlardaki fırsatları değerlendiren iş gücü de bence gelecekte iyi fırsatlar önlerine gelmiş olacak. Bugünün gençleri için konuşuyoruz.
Evet. Evet, kısa vadede sermaye ön plana çıkarken orta ve uzun vadede iş gücü pazarında daha nitelikli iş gücüne doğru bir dönüşüm yaşanacaktır. Bu yönde de tedbirler alınmalıdır diyor da.
Tamam.
Selçuk Bey, özellikle Türk imalat sanayinde bu noktada 4.0 dönüşüm noktasında verilecek destekler nasıl olmalı? Bu yöndeki görüşlerinizi alarak ilerleyelim.
Öncelikle Gökhan Bey'e teşekkür ediyorum. Çok güzel ifade etti. Tabii Endüstri 4.0'a 360 derece baktığımızda sadece robotlaşma ve dijitalleşmeyle tanımlamak çok doğru olmayacaktır. Bunun içinde sosyoekonomik durumlar da söz konusu. Eğitim, sağlık gibi kamu idaresinin, kamu yönetiminin yapacağı düzenlemeler, bunlar bir bütün oluşturacak ve buradan bir gelişme kaydedilecek ve burada Endüstri 4.0'la alakalı toplumun da geneline bir vizyon aşılanacak. Bu bence bir vizyona ihtiyaç var burada. Yani toplumun öncelikle bunu anlaması lazım. Tabii ki sermayedara dönecek olursak burada Endüstri 4.0'ın uygulamasında sektörlere bakacak olursak şu an dünyaya baktığınızda Endüstri 3.0 ile 4.0 arasında kümelenmiş sanayiler var. Aslında endüstrinin bütününde yaygın olarak halen Endüstri 3.0 dünyada yaygın. Burada neden bu bahsettiğimiz, konuşmamın başında da bahsettiğim ülkeler hızla dijitalleşiyor, robotlaşıyor? Çünkü tabii bunlar yüksek gayri safi yurt içi hasılalara sahip ve kişi başına düşen milli gelir seviyeleri de çok yüksek ülkeler. Burada öncü rolleri ve kıymetli ürünlerin elde edilimini kendileri tuttuğu için diğer ülkelere burada ne kalıyor? Yani öyle bir durum söz konusu oluyor ki hani Endüstri 4.0'a girmek, buraya yatırım yapmak doğru mu olacağı sorgulanacağı bir döneme giriyor. Yani şunu kastediyorum Hande Hanım, ortalama maaş seviyesi düşük ülkelerden bahsedecek olursak bu ülkelerin Endüstri 4.0'ı çok da araması, bu alana çok da yatırım yapması icap etmeyecek. Çünkü zaten Çalışanların düşük ücretle çalışanların gelirlerinin düşük olması münasebetiyle buraya yatırım yapmanın verdiği yükü ne sanayici üstlenecek ne de hükümetlerin böyle politikaları olacak. Bu bir yönetim tercihi de olabilir yani bu manada söylüyorum. Burada Türkiye'nin tabii diğer bir sorunu da öne çıkıyor ki bu alanlarda robotlaşma, dijitalleşme için kesinlikle ölçek ekonomisi çok önemli.
Toparlarsak.
Maalesef bizim sanayimiz halen emekleme hatta dizlerin üzerinden kalkma seviyesinde. Yani ölçek yetersizliği var. Ölçek neyi etkiliyor? Sermaye birikimini etkiliyor. Bu da tabii ki finansmanın da yeterli olmamasından sebep.
Hı hı.